Arkadaşlar merhaba. Bu sorunun benzerini ÖSYM daha önce sordu. KPSS sınavında matematik öğretmeni arkadaşlarımıza sordu arkadaşlar. Bu soru lise müfredatıyla doğrudan ilgili bir soru. O yüzden bu AYT sınavında da çıkabilir. O yüzden bu soruyu SS alın, kaydedin arkadaşlar. Çünkü çok güzel bir mantığı var. Ben özellikle bu soruyu AYT matematik denemelerime koydum arkadaşlar. Çok yakın zamanda çıkarmayı düşünüyorum. Fakat dedim ki arkadaşlarla heyecanımı da paylaşayım. YouTube kanalımın topluluk kısmında da paylaştım. Ve birçok arkadaşınız cevap verdi. Doğru yapan arkadaşları şimdiden tebrik ediyorum ama birçok arkadaşınız yanlış yaptı. Muhakkak bir yerleri karıştırdılar. Ve bazı arkadaşlarınız demiş ki hocam sorunun çözümü çok uzun çıkıyor. Arkadaşlar sorunun çözümü çok uzun çıkmıyor. Demek ki bir yerde bir hata yapıyorsunuz. Ondan dolayı bulamıyorsunuz. Yani uzatıyorsunuz soruyu. O yüzden şimdi ben bunun olması gereken çözümünü sizlerle hemen paylaşacağım. Ama bu paylaşımdan önce arkadaşlar size bir mesaj vereceğim. Şimdi hatırlıyorsanız daha önce ÖSYM ne yapıyordu işte? Şu soruları soruyordu işte P1 eşittir P2 eşittir P3. İşte diyordu ki P polinomu 3. dereceden bir polinom diyordu. Bunu da 0 eşitliyordu. Siz ne yapıyordunuz hemen? Demek ki 1 kök, 2 kök, 3 kök falan diyordunuz. Sonra buraya bir de baş katsayı koyuyordunuz değil mi? Bu şekilde yazıyordunuz. Ama bu soru arkadaşlar sadece böyle çözülmüyor ki. Ax küp artı bx kare artı cx artı d eşittir px diyerek de çözebilirsiniz. Peki niye bunu tercih etmiyordunuz? Çünkü buradan uzun çıkıyordu. Çok işlem yapmak istemiyordunuz. He, demek ki ne? Çözüm yolunu belirlemek çok önemli. O yüzden arkadaşlar polinomlarda birkaç tane çözüm yolu var. Bunlara çok iyi hakim olmanız lazım. Şimdi bakın bu soruda da çözüm yolu çok önemliydi. Şimdi bakın ne diyor işte? Diyor ki A ve B sıfırdan farklı gerçel sayılar. Bu polinomun iki farklı kökü var. Bunlar aynı zamanda bunun da kökü. Buna göre B bölü A oranı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar olayımız şu. Bu polinomun zaten en fazla iki kökü olabilir. Bu kökler de bunun köküymüş. Demek ki ben o zaman Qx polinomunu yazmaya çalışırsam Qx yazarken bu benim tamamen bir çarpanım olacak arkadaşlar. Değil mi? Tamamen bir çarpanım olabilir. Öncelikli olarak bunu yazalım. Sonra arkadaşlar bakın Qx polinomunu soru size vermiş zaten. Sen bunu elde etmeye çalışacaksın. Şimdi diyeceksin ki benim buraya bir tane çarpanım olsun. Ben bu çarpanla bunu nasıl elde ederim? Şimdi arkadaşlar x küpe çok dikkatli bakın. Bakın ne var? 2x küp var. Ax kare ile buradan bir, yani buraya mesela normalde ne yazacaktık? X eksi m yazacaktık değil mi? Hedefimiz buydu. Ama sen burada x küpü nasıl elde edebilirsin? Bununla çarparak x küp gelebilir. Başka türlü gelmez. Tek gelebileceği yer burası. Ama 2 gelmesi lazım. O zaman buraya ne yazman lazım? 2 bölü a yazman lazım. Neden? Çünkü ax kare ile 2 bölü ax'i çarparsan a'lar gider. Ne gelir oradan? 2x küpü elde etmiş olursun. He, demek ki arkadaşlar burada bu baş katsayıya dikkat etmek lazımdı. Zaten buna dikkat etmeyen arkadaşlarımız elendiler. Fakat burada ben bu soruyu özel bir şey daha söyleyeyim size.
Burada A'nın sıfırdan farklı olduğunu bildiğiniz için arkadaşlar otomatikman şu polinomu komple A'ya bölebilirsiniz. Niye? A sıfırdan farklı zaten. Ben A'ya bölebilirim. Ama her zaman burada da yani şurada A bulunmak zorunda değil. Böyle bir soruyla karşılaşırsınız diye ben korkuyorum. O yüzden arkadaşlar A'ya bölerek daha da kısa, bak çözüm zaten kısa, daha da kısalaşıyor. Yani öyle yaptığım zaman direkt x eksenle çarp eşitle bitti yani, bak saniyelik soru. Ama oraya girmeyeceğim. Çünkü neden? Hadi ben bu soruda A ile hepsini de A'ya bölünebilecek şekilde verdim. Buraya A vermeseydim ne yapacaktım? Bu sefer kalabilirdim. Tamam mı? O yüzden arkadaşlar hani soruları yazarken denemeye sürelerini hesaplıyoruz. Diyoruz ki yani ÖSYM mantıklı soru sormuş, sormuş, tamam. Biz bunun biraz daha zorunu, biraz daha kolayını, biraz daha farklısını yapalım. Ona da tamam. Ama çözüm süresini hesaplıyoruz. Bak çarpıyorum şimdi, dikkat edin. A x kare ile bunu çarparsan a'lar gitti. Ne geldi? 2x küp. Sonra bununla bunu çarpıyorum arkadaşlar. Bakın a'lar gitti gördüğünüz gibi. Bu a gitti. Buradan ne geldi? Eksi 2 bx kare. Sonra arkadaşlar bununla bunu çarptım. Buradan ne geldi? A ile ne oldu? Bunun karesi gitti. Buradan da ne geldi arkadaşlar? 3 kere 2 6. Bir tane A kalmıştı. 6 AX geldi. Tamam. Çok güzel. Şimdi geldik eksi m'e. Hemen şuradan bir elit renk alalım. Heh. Şimdi arkadaşlar eksi m ile çarpıyorum. Buradan ne gelir? Eksi max kare. Güzel. Buradan ne gelir? Artı mabx. O da güzel. Peki buradan ne gelir? Buradan da eksi 3m a kare. Tamam. Şimdi bu neye eşit arkadaşlar? Altına yazıyorum hemen daha güzel görün diye. 8x kare eksi bx bakın artı 12a. Şimdi arkadaşlar sabit sayı 12a. Sabit sayı eksi 3 ma kare. Ne yapıyorum? Eşitliyorum. 12a eşittir eksi 3 ma kare. Tamam. Kare ile a gitti. 12 eksi 3'e bölün eksi 4. Demek ki m çarpı a ne oldu? M çarpı a eksi 4 oldu. Bakın şimdi çorap söküğü gibi gelecek. Tamam. O gitti. Peki başka? Bakın bununla da bu eşit. Eyvallah abi. Tamam. Şimdi x karenin katsayısına bakın. Ne var burada? Eksi 2b. Bak şurada eksi 2b var. Burada ne var? Eksi ma. Güzel. Aşağıda ne var? 8. Eşittir 8. Şimdi arkadaşlar ma neydi? Eksi 4. Eksi 4 eksi çarp. Bir dakika. Ma neydi? Eksi 4. Burada çarp artı 4. Eksi 2b artı 4 eşittir 8. Atın bu tarafa. Eksi 2b eşittir 4. B eşittir ne geldi arkadaşlar? Eksi 2 geldi. Tamam. Şimdi şu x karelerin de işini bitirdim. Ne geldi şimdi? X'li terim. X'li terimin katsayısı ne burada? 6a artı map. 6a artı map. Güzel. Aşağıda ne? Aşağıda arkadaşlar eksi b. Tamam. B'yi ne biliyorum? Eksi 2 biliyorum değil mi? MA'yı ne biliyorum? Eksi 4. O zaman map ne olur? Map'ı söyleyin bana. Map bir kere 8. Şurası ne oldu? 6a artı 8.
B neydi? Eksi 2. Eksi ile çarpın ne oldu? 2. Atın bu tarafa. 6A eşittir eksi 6. A ne geldi arkadaşlar buradan? Eksi 1 gelmiş oldu. Çok güzel. Bana ne diyor? B bölü A oranı kaçtır? Eksi 2 bölü eksi 1'den ne geldi? 2 gelmiş oldu. Tamam mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani A'ya bölseydim hiç bunlara gerek kalmayacaktı. Ama bizim burada amacımız tribüne oynamak değil. Yani burada günü kurtarmak değil. Sizi tamamen bu sıkıntıdan kurtarmak. Yani öyle yapamadığım bir şey olursa bak şu hareketi eminim birçok arkadaşınız bilmiyordu. Ben bunu dershanedeki öğrencilerimle de mesela paylaştım. Ya hocam diyor şu hareket gerçekten çok klas bir hareket diyor yani. Yani burada diyor işte x'e o katsayıyı vermek mesele. Ha tamam burada gidiyor. Ama a'lar gitmeseydi sen bu hareketi yazmak senin için bir artıydı. Arkadaşlar bakın hiç çıkmayan bir polinom sorusu ÖSYM sordu değil mi? O soru o gün eleştirildi. Olimpiyat mı şu mu bu mu? Biz olay başımıza geldikten sonra ağlamayı çok iyi biliyoruz. Bakın önemli olan olay başa gelmeden önce yapılabiliyorsa zor soru yapalım. Hani burada çıkmaz. E kardeşim o gün çıktı bak. O güne kadar o soruyu biz yazsaydık belki hakaret işleyecek. Hocam çıkmak bizi yoruyor, algımızı bozuyor. Hayır. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Biz elimizden geleni yapmak zorundayız, tamam mı? Bu soruyu ben ÖSYM sınavlarında görmesem belki karşınıza getirmem ama bunu sormuş bu mantıkta. Bugüne kadar kökler, bak denklem yazmayla ilgili bir sürü soru çıkmadı mı Allah aşkına? Şu denklem yazmayla ilgili birçok soru çıkmadı mı? Çıktı. E o zaman yine çıkabilir. Çünkü niye bak çok farklı zor da bir soru değil. Bazı arkadaşlar bir sayfa soruyor. Ne bir sayfası ya? Ne bir sayfası? Yani ben şu an elektronik ekrana yazdım. Görüyorsunuz. O yüzden bunun çözümü bu olacak arkadaşlar. Burada olayın mantığı bu. Bir daha söylüyorum. YouTube kanalımın toplu kısmında böyle sorular paylaşıyorum. Gündeme dair. Şu anda mesela AYT matematik denememizi hazırlıyorum arkadaşlar. Ama tek tabanca olduğu için yoruluyoruz. Yani ÖSYM sorularını da gece gündüz araştırıyorum, analiz ediyorum. Bu arada cevabı 2 bulanları tebrik ediyorum. Turan'a bir kalp koyalım. Turan önce herhalde şey. Ama Turan herhalde nasıl A8 B kalbimi geri aldım Turan'ın. Neyse hadi mutlu ol, kalbi koydum. Çağdaş sana da kalp koydum. Mesela kim ODTÜ bak o 2 demiş. 2 mi hocam demiş. Sana kalp. 2 Merve sana kalp. Muhammed sana kalp. Tamam mı? Geçelim şöyle bakalım kim ne demiş. 2 mi hocam sana da kalp. Böyle bak yorumlarınıza elimizden geldiği kadar da bakmaya çalışıyoruz. Cevap 2. Sana da kalp. Böyle 2 mi hocam sana da kalp. Evet. Bak bu arkadaşımıza ne demişim? Demişim ki çok işlem yoktu kanka, cuk çıkıyor demişim. Onu da gösterdik. Arkadaşlar bu arada TYT'nin artık önemi arttı biliyorsunuz. TYT ile ilgili Yektuğ Mat Problemler kitabım var. Bakın burada. Bunu alabilen arkadaşlar yani şu set özellikle. Tamam benim tavsiye ettiğim şu. Burası ve şu AYT için ve TYT için sayılar ve temel kavramlar ders notu arkadaşlar. Bu ikisini muhakkak ki tavsiye ediyorum. İmkanı olup alamayan arkadaşlar da şöyle yapacaklar. Gelecekler bu Yektuğ Mat kanalının bu Yektuğ Mat kanalının tamam mı? Şeyine gelecekler oynatma listesine.
Niye gelemiyorum? Şuradan geleceğim. Geleceksiniz. Bak bu oynatma listesinde biz sizinle ücretsiz paylaştık arkadaşlar. Bu içeriklerin videoları daha önemli. Tamam, buraya gelin. Buralardan tek tek bulun. Nasıl olacağı, nasıl gideceği hepsi var. Tamam mı? Bu tavsiyelerimize uyun. AYT matematik konu anlatımlarımız da var. Yine oynatma listesinden gelin ya da arama motoruna yazın. Oynatma listesi diye sınırlandırın. Oradan da bulabilirsiniz. Ama benim size kesin tavsiyem yani şu üçlüyü çözmeden sınava girmeyin. Hem MS hem TYT için. AYT denemesiyle ilgili de denemelerin %60'ı bitti ama bu süreçte biliyorsunuz hata almasın vesaire gibi konular yüzünden çok uzuyor. Elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Açıklamadaki linklerden de yine kitaplarıma ulaşabilirsiniz.